Herkese selam arkadaşlar. Bugün Almanya'dan gelen kuzenimin doğum günü var. 4. yaş. Onun partisine geldik. Ve burada çok güzel şeyler var. Ve palyaço falan var. O bize böyle balondu, şişecek falan şeyler yapacakmış. O zaman hadi geçelim. Burada da bir sürü şey var. Bir bardak. Ve şimdi burada açık büfe var. Kahvaltı edeceğiz harika. Arkadaşlar burada da soframız var.
Ne?
Burada çok güzel bakın. Şu bu ne olarak yapılmış? Popti. Şöyle popcornlar var. Bir sürü bir şeyler.
İyi ki doğdun Duru.
Duru.
Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun Duru.
İyi ki doğdun Alaman Duru.
Alaman grubu.
Alara? Alara bakayım suratına. Ay çok tatlı olmuş bu ya.
Arkadaşlar şu an ne yapıyoruz? Ve pasta yiyoruz şu an.
Parçacı
Güzel mi? Miray sen de al oradan. Al. Duru mu yazıyor üstünde? İyi ki doğdun Duru.
Hayal var.
Duru çok mu beğendin? Güzel mi? Ver.
Ben şu şeyi çıkardım.
Çıkar.
Ben şunu çıkardım.
Tamam çıkar.
Duru'ya vereyim. Bak Duru senin. Sen.
Olmuyor mu?
Şimdi. Evet hadi bakalım. En güzel heykel kim olacak?
Müzede heykeller her gece canlan.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle unicorn yaptırdı ve şimdi kuzenlerim yaptıracak. Miray bir de Duru yaptırdı. Onu da göstereyim. Hadi geçelim.
Miray. Bak buraya el salla. Ege abi ne yapıyor? Ege bak buraya. Ege. Sen ne oldun?
Jack Sparrow. Kaptan Jack Sparrow.
Duruyor bir tane duruyor.
Buradaki keklerden kek yiyor.
Duru kek mi yiyorsun? Güzel mi?
Ben de alacağım bir tane.
Güzel mi?
Aa, Duru'ya özel varmış. Bak biliyorum.
Bakalım.
Ben de bir tane alayım mı?
Al. Ne yazıyor üstünde?
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Duru. İyi ki doğdun Duru.
Çevirdim. Sonra bir daha çevirdim ama ben yapayım mı? Çünkü burası iniyor. Bak bir tane şişirdim.
Oy bravo sana. Sen de.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Hı.
Devam devam.
Ege.
Müziğin sesi değil şarkı.
<laughs> Baba çok güzelsin.
Şöyle göstereyim.
Bip bip bip. Hello. Bip bip bip.
Güzel olmuş canım. Bu kadar oldu, tamam mı?
Kolunu kaldır, kolunu.
Aşkım sen de
Hadi gel dedeni öpelim.
Olsun Duru.
Sonuna geldik. Gördüğünüz gibi 4 yaş doğum günü bitti. Herkes evlerine dağılacak. Burada da işte 4 yaşına girdi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.